Denizli'de iki bin dört yılında Mehmet Karet tarafından Eren Terlik adıyla kurulan Chirpy'de iki bin on iki yılında eşi Gökçe Karet de bu sürece dahil oldu. Ardından panduf, ev terliği, ev ayakkabısı ve peluş grup üretimine hız veren firma, şu anda ürünlerinin yaklaşık yüzde doksan beşini iç piyasaya pazarlıyor. Yaklaşık on yıldır ev içi terlik ve ayakkabı üretimi yapan Chirpy'de hedef şu anda yüzde beş olan ihracatı artırmak. Firma yöneticisi Mehmet Karet, kalite bizim için çok önemli. Çünkü müşteri aldığı üründen memnun kalmalı ki devamında da bizim ürünümüzü tercih etsin dedi.
Biz kullandığımız malzemeler bütün dünyanın kabul ettiği testlerden geçiyor. Ona çok dikkat ediyoruz. Taban kalitesi bizim için çok önemli. İçinde kullandığımız sünger kalitesi e, Türkiye'de ilk kullanan firmalardan bir tanesiyiz. Hatta şunu söyleyebilirim, terlikte ev içi grubunda kalite standartlarını belirleyen firmayız. Bizim için çok önemli. Çünkü müşteri aldığı üründen <clears throat> memnun kalmalı ki devamında bizim ürünümüzü tercih etsin. İşletmemiz entegre bir tesis. E, tabanı, laminasyonu, kesimi, nakışı, bütün birimler kendi bünyemizde üretiliyor. Terliğin bütün aşamaları kendi bünyemizde. Dışarı hiçbir bağımlılığımız yok şu anda. Bir tek süngeri dışarıdan alıyoruz. Onun haricinde bütün işlemler ham madde giriyor şirketimize. Paketlenmiş terlik olarak sevkiyata hazır halde geliyor.
Firmanın diğer yöneticisi Gökçe Karet, firmanın Denizli firması olduğunu ve personelin yüzde doksanının kadın çalışanlardan oluştuğunu ifade etti.
Bizde yıl on iki ay numune sürecimiz devam ediyor. Yani modelhanemiz sürekli model çalışıyor. Burada beş kişilik bir numune ekibimiz var. Numune ekibiyle beraber ben de çalışıyorum. E, tasarımlarımızda dünya markalarını tabii ki takip ediyoruz. Onların, onlardan feyiz alıyoruz. Kullandıkları renkler, seçtikleri kumaş dokuları. E, biz de bunları ev içi terlik grubunda uyguluyoruz. Terlik denince akla hep e, aslında ilk başta otel terliği gibi geliyor. Ya da kullanılan kumaşların e, dış giyimde kullanılabilecek kumaşlar olduğu çok fazla düşünülmüyor. Ama bizim terlik gruplarımızın bir farkı dış giyimde dış giyimde kullanılan birçok kumaş aynı zamanda terlik kumaşı olarak da kullanılabiliyor. E, açıkçası iç pazarda e, çok kısa sürede hedeflediğimiz noktaya geldik. E, bugün üretici e, ismimiz e, Türkiye'de çok bilinir ve e, tercih edilebilir bir konumda. E, yaptığımız işle ilgili e, şunu söyleyebilirim ki gerçekten o kısma kalite anlamında ve model anlamında yön verebiliyoruz. Ee, inandığımız bir şey var ki e, kullanmadığımız ve hediye edemediğimiz hiçbir şey üretmiyoruz. Ürünlerimiz her marka için belirli kalite kontroller, kontrolleri standart. Yani buradaki uygulamalar, testler her marka için yapılıyor. Bundan da keyif alıyoruz.
E, şu anda en büyük hedefimiz ihracat pazarındaki e, oranımızı daha da arttırmak. Bizim ürünlerimizin menşei Çin. E, ama Çin'de son zamanlarda yaşanan ham madde ve terminlerle ilgili e, dünyada meydana gelen belirli krizler ortaya çıktı. Tabii bunları biz kendimizi nasıl avantaja çevirebiliriz diye düşünüyoruz. Şu anki en büyük öngörümüz ihracat oranımızı arttırmak.